Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karaköy poğaça yapacağım. Karaköy poğaçası yapabilmek için iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı, iki adet yumurta, yirmi gram yaş maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı da ılınmış suya ihtiyacımız var. dört su bardağı da unum var. dört su bardağı unumu ben karıştırma kabıma aldım. Hemen şöyle göstereyim. Burada dört su bardağı unum var. Şimdi sırasıyla malzemelerimi ekleyeceğim. Ee, güzel bir Karaköy poğaça yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şu unumun ortasını açarak başlıyorum. Hemen içerisine mayamızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı şekerim olduğunu söylemiştim. Hemen şekeri ilave edeceğim. Hemen ılık suyumuzu da ilave ediyorum. Burada bir mayalanma işlemimiz başlayacak. Hemen tuzu da şöyle unun etrafına döküyoruz. Mayamızın aktifleşmesini bekliyoruz. Hamurumun içine diğer malzemelerimi ilave ediyorum. iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin demiştik. Hemen içerisine alıyorum. İki tane yumurtam var demiştim. Yumurtalarımın bir tanesinin sarısını ayıracağım. Poğaçamın üzeri için. Diğerlerini içine ilave ediyorum. Hemen ellerimi de yıkayayım. Artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, hamurumuzun içine dört su bardağı un koymuştum. Fakat ben yarım su bardağı daha ekleme yaptım. Hamurumun içerisine e, yoğurmaya devam edeceğim. E, çünkü unun markasıyla da alakalı. E, bazen tam tarifte verdiğimizde herkesin unu farklı olduğu için biraz unumuza e, ekleme yapabiliyoruz. Bazen de e, unumuzun miktarı tam yetebiliyor. Bu tarifimde de ben yarım su bardağı daha ekleme yaptım unumuzu. Karaköy poğaçamın hamuru artık hazır. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. dört buçuk su bardağı un kullanmış oldum. E, hamurum birazcık dinlenecek. Daha sonra şekillerini vermeye başlayacağım. Evet, hamurumuzun hemen şekillerini vermeye başlıyorum. Şöyle bir avuç kadar aldım elime. Tepsime de yağlı kağıt serdim. Poğaçamızı biraz aralıklı dizeceğiz. Çünkü poğaçamız kabaracak. <clears throat> Elimle şöyle şekiller yapıyorum. Daha sonra tepsime diziyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, poğaçalarıma şekil verdim. E, yuvarlayıp koydum. Hemen şöyle avucumun içerisiyle şekil veriyorum. Üzerine bastırıyorum. Bir bardağın tabanıyla da yapabilirsiniz. Ben avucumun içiyle yaptım ama. Hemen şöyle. Hemen üzerine yumurta sarısını da sürüyorum. yirmi yirmi beş dakika bu şekilde dinlendireceğim Karaköy poğaçamı.
Ben de ilk defa yapıyorum Karaköy poğaçası. E, mutlaka hatalarım vardır. Bilenler mutlaka e, yapmış olduğum hataları fark eder. Çünkü ben de dediğim gibi ilk defa yapıyorum. İnşallah çok güzel bir sonuç alırız. Hemen diğer tepsimde yumurta sarısını sürüyorum üzerine. Karaköy poğaçamı. Ben diğer aparatımı bulamadım. O yüzden bununla şekil vereceğim. Şöyle. Dediğim gibi diğer aparatımı bulsaydım çok daha güzel bir şekil alacaktı. Fakat bulamadım onu. Şöyle poğaçalarımıza şekiller veriyorum. Diğer aparat da çok daha güzel şekil alıyor. Evet, poğaçamız artık dinlenecek. Evet, gördüğünüz gibi Karaköy poğaçalarım fırından çıktı. Ee, şu an çok sıcak. Ben nasıl yaptığımı hemen tekrar edeyim. Hamuru yoğurduktan sonra bir beş dakika kadar dinlendirdim. Daha sonra e, Hamurum beş dakika dinlendikten sonra tepsime aldım ve şekillerini verdim. Daha sonra yirmi dakika yumurta sarısını sürdükten sonra yirmi dakika dinlendirdim. Daha sonra da fırınıma attım ve on dakika fırınımı açtım. altmış yetmiş derecede mayalandırdım. Daha sonra derecemi yüz yetmiş dereceye getirdim ve gördüğünüz gibi harika Karaköy poğaçalarımız oldu. Şu an çok sıcak olduğu için elleyemiyorum. Gerçekten çok fazla sıcak. Biraz soğuduktan sonra harika bir sunum yapacağım. Hemen şu an poğaçam birazcık ılındı. Bakın. Poğaçamın altına, üstüne. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Hemen bir tanesini. O kadar sıcak ki açalım. Çok sıcak, şu an elim yanıyor. Karaköy poğaçam hazır. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Ben poğaçalarımı kahvaltıya yaptım ve hemen yiyeceğiz biz poğaçamızı. Yapacak olanlara afiyet olsun.